Hocam tüm bunları dinden de uzaklaştığımız için mi yapıyoruz? Yani bu aile yapısı bozuluyor diyoruz ya.
Din, bak şöyle söyleyeyim.
Yani
Abi çok çok güzel söyledin abi. Hazreti Ömer Efendimiz bir gün böyle hışımla mescide geliyor. Sahabi de bekliyor, duyuruyor, sala okunuyor veya ezan okunuyor. Vakit gelmeden bir ezan falan okunursa veya sala okunursa duyuru var demektir. Herkes camilere koşuyor. Geliyor, hutbeye çıkıyor. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. İbadallah. Kullar. Bakın bu Ömer'i biliyor musunuz siz? Bu Ömer'i. Bu Ömer ne kadar, ne kadar hiddetli bir adamdı. Yerdi, içerdi. Hiç kimsenin fakir fukara oluşuna bakmazdı. İslam'a girmeden önce Ömer şöyleydi. Halaları aç yatardı. Ömer ziyafet sofrasını tek başına yer. Hatta kusuncaya kadar tıka basa yemek yerdi de halalarına bir lokma vermeyi düşünmezdi. Başlıyor kendisine hakaret etmeye. Başlıyor kendisine hakaret etmeye. İniyor. O sırada Abdurrahman bin Avf Hazreti Ömer'i tutuyor arkadaşı. Ne yaptın diyor Ömer. Bu kadar niye kendini kötüledin diyor. Ya Abdurrahman. Nefsimle baş başa kaldığımda nefsim bana ne diyor biliyor musun? Ömer, sen ümmetin halifesi oldun. Sen ne mübarek bir adamsın. Sen nasıl bir insansın? Burnu yerde sürünsün diye insanlara bunu hatırlattım diyor. Bizim dikkat edeceğimiz nokta sadece bu tevazu değil. Allah korkusu değil. Şurası. Din insanı terbiye eder. Lütfen bunu yazın.
din insanı terbiye eder.
Din insanı terbiye eder. İslam'ı konuşuyorsak terbiye etmeyen din asla İslam değildir.